وَلِتُجْزَا كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ. Her nefis kendi kazandığının karşılığını görecek. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Ve onlar asla zulme de uğratılmazlar. Onlara asla zulüm yapılmaz. Herkes yaptığının karşılığını görecek. Başka bir şey görmeyecek. Neyi yapmışsa onu görecek. Yapmadığı bir şeyin karşılığını isteyemez. Yapmadığı bir şey ile kendisine muamele yapılmasını isteyemez. Evet. Ne demek? Allah'ın sana nasıl bir muamele yapmasını istiyorsan, sen de mahlukata, insana öyle muamele yap. Allah sana rahmet etsin mi istiyorsun? Sen de insanlara merhametli ol. Ne kadar merhametli oldunsa Allah'tan o kadar rahmeti hak ediyor. Allah seni affetsin mi istiyorsun? Yanlışlarını, günahını, hatanı, kusurunu örtsün mü istiyorsun? Senin de insanları affetmen lazım. Hatalarını, kusurlarını örtmen lazım. Allah seni cennete koysun mu istiyorsun? Bütün çabanla, gayretinle tanıdığın, muhatap olduğun herkese cennet olman gerekiyor. Onlara iyilikte bulunman gerekiyor. Dilinle, gönlünle, halınla, imkanlarınla, elinden geldiği kadarıyla, gücün kadar yani. Allah seni cehenneme göndermesin mi istiyor? Başkalarına cehennem olma o zaman. Başkalarına sıkıntı verme. Sorun olma. Sorun çıkarma. Başkasını korkutma. Onlara endişe yaşatma. Yoksa kendi kendini kandırıp namaz kıldım, oruç tuttum, şöyle yaptım, böyle yaptım. Yok öyle. Neyi yapmışsan kazandığın odur. Ha, onun karşılığını alacaksın. Allah seni sevsin mi istiyorsun? Seveceksin. Bu kötü halinde, bu hatanla, kusurunla, günahınla, şirkinle, yanlışınla, bu kadar eksiğinle Allah seni sevsin istiyorsan, sen de o eksik olanları bir sev. Beşerdir de. Yanlış yapıyordu. Olur de. Benim de yanlışım vardı. Bu böylesine de sevgiye layıktır de. Sev de. Sev ki Allah seni sevsin. Sevmeyi hak edersin. O halinde sevmeyi hak edersin.
Yok, kusursuz olsun, hatasız olsun, günahsız olsun, yanlışsız olsun, eksiksiz olsun, öyle seveyim. Sen öyle misin ki Allah'tan sevgi istiyorsun? Başkasının seni sevmesini istiyorsun. Niye kendine zulmediyorsun? O zaman sen öyle ol, sevgiyi hak et. O şöyle olsun, böyle olsun dediklerin için sen öyle ol, Allah da seni sevsin. Seni sevsin, başkalarına da seni sevdirsin. Ya herkesi olduğu gibi kabul eder, öyle seversin ya da sevgiyi hak etmez. Efereeyte minetteheze ilahu heva. Gördün mü diyor Allah. Görüyor musun? Şu nefsinin havasını ilah edineni görüyor musun? Kendini, kendi arzusunu, isteğini ilah zannedeni görüyor musun? Ve edellehullahu ala ilm. Allah bir bilgiyle beraber onu şaşırtmışsa, biliyor. Bildiği halde nefsini ilah edinmiş. Bildiği halde Rabbinin ilahlığını kabul etmemiş, nefsini ilah edinmiş. Nefsinin arzusunu ilah edinmiş, bilerek. Allah ona ne yapar? Ve hateme ala sem'ihi ve kalbihi. Allah onun kulağını da kalbini de mühürler. Kalbini mühürler, anlamaz olur. Kulağını mühürler, hakikati duymaz olur. Ve ceale ala beserihi gışave. Gözlerinin üzerine bir perde çeker. Femen yehdihi min ba'dillah. Allah böyle yapmışken onu kim hidayete erdirir? Kim onu hidayete erdirebilir? Efela tezekkerun. Hiç düşünmüyor musunuz? Evet. Biri nefsini ilah edinmişse, hem de bir bilgi üzerinde dedi Allah, bilerek. Biliyor, bilmiş, öğrenmiş, anlamış ama nefsini Allah'a şirk koşmaya devam ediyor.
Ben diyor böyle istiyorum. Ben bunu yapamam diyor. Benim gücüm buna yetmez. Benden bu kadar. Bana böyle yapmayın. Bana böyle söylemeyin. Niye? İlahtır ya. Nefsi ilah. Nefsini Allah'a şirk koşuyor. Evet, Allah böyle söylemiş ama ben de böyle söylüyorum. Allah böyle istiyor ama benim nefsim de böyle istiyor. Ben Allah'ın söylediğini kabul edemem. Nefsime tercih edemem diyor. Allah buna nasıl muamele ediyormuş? Kalbini mühürler, kulağını mühürler, gözüne perde çeker. Sonra Allah buyuruyor ki, ben bunu böyle yapınca kim ona hidayet verir? Var mı ona hidayet verecek olan? Var mı onu benim gazabımdan kurtaracak olan? Böyle Rabbine karşı saygısız, küstah birine kim yardım eder?